Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ertuğrul Tutak. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir sıcak günde. Vallahi durdu durdu. Havalar 8. 9. ayda ısınmaya başladı. Hiç fukara yazı dedikleri bu işte. Kaç gündür gayet güzel havalar var. Çok sıcak. Ama ya ne bileyim, normalde yağmur yağması gerekiyor ama kısmet bu ara sıcaklar fazla. Yazın bir türlü sırtımızı ısıtmamıştı. O kadar yaz geçti. Şimdi güz mevsimi geldi, sıcaklar başladı. Ters bir zaman ama hayırlısı bakalım. Allah ne kısmet ettiyse. Şimdi suya gidiyoruz arkadaşlar. Suya sizinle şimdi bu yolculuğu beraber çekeceğiz. Geçiler de susamış, kaça kaça gidiyorlar. Yani geçi dayanamıyormuş, <laughs> hayvanlar susamış. Amcam önde gidiyor. Amcam koyunları sesliyor. Koyunlar da susadığı için ip gibi dizildiler. Bakın bir ucu, tüh, aşağı düştüm. Aşağı düşmeseydim. Bakın bir ucu hala geliyor. Ta arkada. Bir ucu da ta amcamın yanında. Şimdi karşıya gidince, karşı tarafa gidince uzunluğunu gösteririm. Sıcak olduğu için hayvanlar sersemledi. Uzadılar. Gıdıklarımıza bakın abileri, gıdıklarımıza. Koyunlar tabi ne kadar olsa da günde hani iki kez suyunu içiyor ama bazen içmeyenler oluyor. Günde bir kez de su bir kez hani içip akşam içerse sabah içmeyen, sabah içerse akşam içmeyenler oluyor. Onlar susuyor, dayanamıyor. Yoksa günde iki kez suya uğruyoruz. Suyumuz beton kürünler. Orada hani bayağı uzun, 18 metre boyu. Aslında yetiyor dizildiği zaman. Su yönünde yani sıkıntımız var. Tek suyumuz az, sulağımız az koyunlara. Ne güzel dizildiler. Şöyle göstereyim size. Bakın. Yağmur yağmadığı için toz toza, her yer toz toza.
Koyunlar ne yapsın hayvanlar? Bu arada burunlarında sanarak oluyor böyle. Kık kık ediyor burnunu. İkide bir hayvan temizlemeye çalışıyor. Hapşırır gibi yapıyor. Çünkü toz rahatsız ediyor. Yağmur yağsaydı bu toz da biterdi. Şu kevenin çiçeği de biterdi. Keven çiçeği bir türlü bitmedi. Bakın hala dolu. Bu neyse, bu çok tatlı herhalde. İştahlı, çok iştahlı kaçıyorlar ona. Yorulsa da durmuyor yani, ona yetişmeye çalışıyor. Biraz sesim kısıldı bugün. <laughs> Fazla bağırdık herhalde. Çünkü koyunlar, hani demiştim ya, iki sürüyü birleştirdik. Birbirinden birbirini de yadırgıyor. Hani bölündüm zannediyor. Yabancı sürüye karıştım zannediyor. Halbuki şeyler ya anası ya teyzesi ya halası ya bibisi. Yani akraba bunlar birbirine. Aslında ayrı kaldıkları hepsi 3-4 aylık bir süre. Ama yine de koyunlar unutmuş birbirini. Tanımıyorlar. Birkaç gün böyle devam edecek herhalde. Bir hafta daha sürer böyle. Bir de ayın karanlığı olsaydı. Ay karardıkça nispeten biraz korkardı. Bu kadar dağılmazdı. İnşallah bu ara işte birkaç güne ay da artık gece kalır. Hani geç kaldığı zaman o zaman nispeten birleşir. Alışır birbirine. Geçen gün Tugay video çekmişti. Koyunu kırktığı bir koyun vardı. İşte o koyun bu koyun arkadaşlar, bakın. <laughs> Topaldı. Ayağında aksıyordu, basamıyordu. O yüzden şu koyun, bakın şu çubuğun ucunda gösteriyorum ya. O koyun. Onu da kırktı. Şu an davara da kattık. Onun şansına havalar da iyi gidiyor. Keçileri de kırkmıştı. Keçiler de yani bu ara tüylendiler. Birkaç gün daha böyle sıcak olursa birazcık tüylenir, daha da üşümez inşallah. Yoksa geç kaldık keçileri kırpmaya yani. Biz her gün diyorduk ama Tugay biraz tembellik etti bu ara. Babamı kızdırana kadar kırmadı. En sonu babam kızınca kırktı. <laughs> Bakın bakın toza bakın. Üf, dumana bakın. Oho! Şimdi şurada bir durduracağım. Suyun oraya gidince başlatayım. Çünkü yol uzun. Bu yol bitmez.
Şuradan ya da birazcık gideyim, dökülürken çekeyim, ondan sonra durdurayım. Suya daha hemen bayağı bir mesafe var. Bakın eğer hayvancılığa başlayacaksanız, eğer yapacaksanız sürünüze keçi katmayın. 3 tane olsun, 4 tane, hani böyle önünü çeksin diye. Hani diğer sürüde biz babamla otlatırken gösteriyordum ya, 5 tane falan vardı. O kadar olsun. Daha 6 tane olmasın yani, 5 tane yeter. Oğlağı da olur bunun çünkü. Yeter. Ya geçi ömür törpüsü gerçekten. Keçi tamam, sütü yarayışlı, bereket böyle sütü yarayışlı, hani nasıl diyeyim, sağlık yönünden iyi olabilir ama geçi gerçekten çobana işkence. Yani çobana da işkence, koyuna da işkence. Durup yemez ki. Koyunun durduğu yerde anca bak ki geçi almış gitmiş, kaçmış gitmiş. Koyun da peşine gider hayvan, ne yapsın ne bilsin. Yani yorar hayvanı. Sizi de yorar. Yoksa durdurursun, çevirirsin. Orada 5 dakika istirahat etmen gerekir. Haydi keçi har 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 har. Keçi, üf, sinek de bizi yedi. Keçiye yaklaşmayın. Keçi de şey olsa, bereket olsa, <laughs> hani şöyle derler burada köylüler. Bizim buranın insanı şöyle der. Geçide şey olsa, geçinin kendine hayrı olsa önce kıçını örter. Bakın hepsinin kıçı açık. <laughs> Keçinin kendine hayrı yok. Öyle bir hayrı olsa zaten kıçını örter. <laughs> Bakın upuzun serileceğiz. İşte git hayvan. Neydi ki kız git. Yani keçiye heveslenmeyin. Keçi insana bir iş. Çobana da işkence, koyuna da işkence. Komşularınki de var. Ek getirme, katma diyemiyorsun, mecbur. Yani halden de anlamıyorlar. Bir getiren 3 tane 5 tane getiriyor. İşte yoruluyorsun sen de, işte istirahat etmek istiyorsun yani. Bir, o kadar sabaha kadar da var ya yani bir saat, bir fırsat bulunca da bir 10 dakika oturacaksın işte. Anca bak ki bir çay içeceksin. Çay demliyoruz sabahları. Anca bak ki har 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 almış gitmiş. Ya kevenin çiçeğine kaçar. Ya ne bileyim şeye kaçar. Toprağa kaçar, herge kaçar. Yani üf, ne ki keçi ne ki. İleride elime geçerse hep ben azaltacağım yani. Keçiyi <laughs> babam seviyor. Babam da sevmiyor aslında. Babam da azalttı. Az. 5 tane kaldı bizim. Çoğu komşununki orada.
Ağaçlara zarar verir. Ya karalamak için değil mi? Onu ayrı bir sürüde bakacaksın yani. Keçi koyunun içinde olmaz. Onu ayrı bir sürüde otlatacaksın. Yapıyorsan öyle yapacaksın. Yoksa koyunun içine katmayacaksın. Hiç ne gereği var? Üf, toza bak. Sonunda suya gelebildik. Hemen hemen bir 10 dakika kadar videoyu durdurdum. Bakın demiştim ya keçiler susamış diye. Hayvanlar koşarak <laughs> geldiler suya. Suda bakın şöyle göstereyim sulağımızı. Orada suya düşersin bücür. <laughs> Bakın bir tanesi musluktan içiyor. O kızımız, zilli kızımız. Diyorum ya keçi terbiyesiz hayvan, bak suya atladı. <laughs> Yüzüyor. Yüzmeyecekmiş gıcı. Yanıma mı geleceksin gıcı? He? Susamadın mı sen bücürük gıcı? Bakın susayanlar nasıl geliyor. Gıdı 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 yaprak. Bu sesi hani neden yapıyoruz? Sulamaya geldiğimiz zaman biz her zaman deriz. Bir de peşinde böyle ses deriz. O hayvan o sesi duyunca biliyor artık suya geldiğini. O yüzden hani içme işte bir de iştahlanıyor. Çünkü hani suya geldiğini duyuyor. Su sesi gibi yapıyoruz. Suya geldiğini haberi oluyor bir nebze olsun. Suyu içesi olanlar diziliyor yani suya. Suyun üstü başına. Bakın kızlar nasıl geliyor abiler, nasıl susamış bizim kız. Bak sen, bak sen eşek sıpası. Suyu batırdı. Ne ki bunlar da ya. Papatya.
Şimdi koyunlarla bakın amcam döndürüyor. Şu çubuğun ucundan böyle çıkacağız. Bu taraflarda yayılacak çünkü biraz vakit erken. Ondan sonra aşıp gideceğiz eve doğru. Aslında ben susamıştım. Şimdi sizin yanınızda bir su içsem ayıp olur mu? Olmaz herhalde ama koyunlar zaten fırsat vermiyor. Neyse. Biz sonra da içeriz. Hele kızlarımız içsin. Bak susayanlar nasıl koşarak geliyor. Öf, toza bak, terlemiştim. Yüzüme bu toz yapıştı. Şimdi çamur oldu resmen. Koyunları biraz savuşturalım da sonra gelip bir suyumuzu içelim. Of. Boğazım ağrıyor ya bugün. Yere gıcı. Suyu içen salaklaşıyor. <laughs> Yere gıcı. Bak sen, bak sen, bak güzel gıcı. Geçe. Çalı var bak, gidin işte çalıya doğru. Çalıyı seversiniz kızlar. De gel gıcı. Aha yaprağın oğlu. Takış. Yavrum takış. Gel yere gıcı. Amca ne tarafa süreceğiz? Böyle mi çıksın? Tamam. Neyse amcam nereye gidiyorsa gitsin <laughs> dedi. Sıcak olunca. Normalde Armutluğa doğru dönecektik ama. Of sıcak ya. Neyse bugün de böyle olsun. Değil mi? Her güne bir bahanemiz var. <laughs> Yeri gıcı. Daraldın mı gıcı? Ama sabah çok güzel tane yediler. Bir yerde sıcakta rastladık. Biçer çok dökmüş orada, nasıl etmişse. Rüzgarlı güne mi rastlamış, ne olmuş? Bir saatten fazla yedi. Orada doydular yani koyunlar. Yoksa karınları tok değildi. Evde kızın bekliyor. Gıcı yürü bakayım. Bakın susayanlar diziliyor. Hakikat da var, az mı ne ki?
He, şunlar içeceğiydi. Başka su yok kızlar. Tüh. Çok kalın geldi. İnce ince gelseydi tek tek içecekti ama. Tüh. Hah, kadifemiz de geldi. Şu, şu, şu. Kırr, al. Gel, gel. Şu, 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 şu. Şu, şu. Vay ne bileyim nefesin kesilesi. <laughs> Niyeyse bugün huylandı. Onu terbiyesizlik yapıyor. Niyeyse koyunlara da vurdu. Terbiyesiz bir hayvan. Amca ötekini kaçıracak. Şunu kaçırır da su içerdik. O eşeğe tutunca onu bilmiyorum. Onu yani hayvan niye yaramazlık yapıyor bilmiyorum. Bugün sabah 5'ten beri o yaramazlığı yapıyor. Bir oraya koşuyor, bir oraya. <laughs> Yorulmadı da. Allah'tan eşeğimiz iki de. İki tane de bize bir zararı olmadı. Neyse arkadaşlar. Bugünlük hele bu kadar olsun. <laughs> Sıcakladık. Videolarımı izleyip beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Vakit ayırıp izliyorsunuz arkadaşlar. Çok sağ olun. Beğenip yorumlarda bulunuyorsunuz. Çok teşekkür ederim sizlere. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler dilerim hepinize. Şimdilik Allah'a emanet olun. Tekrar bir videoda görüşürüz inşallah. Kısmet olursa akşama doğru bu videomu da yükleyeceğim. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hayırlı, hayırlı günler.